Şimdi İsra suresinin elli dokuzuncu ayetini açalım. on yedinci sure iki yüz seksen yedinci sayfa. Diyor ki Allahü Teala burada ve ma mena'ana en nursile bil ayati illa en kezzebe bihel evvelun. İsra suresi elli dokuzuncu ayet. Ve ma mena'ana en nursile bil ayati illa en kezzebe bihel evvelun. Bizim mucizeler gö- göndermemize engel olan sadece şu oldu diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah mucize vermedi. Ama biliyorsunuz bu ümmet Resul Peygamberin mucizeleri diye kitaplar yazıyor. Piyasada satılıyor. Hadis kitapları da onlarla dolu. Ve mâ mena'ana en nursile bil ayati, bizim mucize göndermemizi engelleyen tek şey, bak Allah'ı engellemiş. Cumartesi günü bir hoca geldi bu konuda bizimle tartışmak üzere, arkadaşlarımızın bir kısmı oradaydı. Bu ayeti gösterdim, hemen başka tarafa atladı. Bak Allah dedim ki Allah'ı bir şey engelleyebilir mi? Haşa dedi, asla. Peki oku bakayım şu ayeti. Kardeşim siz kafanızda kurguladığınız Allah'a değil, Cenab-ı Hakk'ın bu kitapta beyan ettiği Allah'a inanacaksınız. Ve mâ mena'ana en nursile bil âyâti illâ en kezzebe bihel evvelun. Bak hatta şurada meali doğru vermişler. Bizi ayetler, mucizeler göndermekten alıkoyan tek şey öncekilerin bu ayetleri yalanlamış olmasıdır. Yani mucizeleri. Tek şey. Nitekim Semud kavmine açık bir mucize olmak üzere bir dişi deve vermiştik. Onlar ise bu yüzden zalim oldular. Oysa biz ayetleri ancak korkutmak için göndeririz. Yani Semud kavmi o deveyi öldürdüğü zaman Allah ne yaptı Semud kavmini? Helak etti. Eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de böyle bir mucize verseydi, yalanlandığı zaman ne yapacaktı? Helak edecekti. İşte öncekiler yalanladığından dolayı sana mucize vermedik diyor. Bu bizi engelledi diyor. Şimdi, şimdi geleneksel duruma bakarsanız, işte şu kitapta okuduk. Allah en baştan kıyamete kadar her insanın nefes alması dahil her şeyini yazmış. E o zaman onlar onların mantığıyla bu ayete bakarsanız, bakmamanız gerekir, hemen geçmeniz lazım.
Allah'a bir şey engeller mi? İşte engellemiş. Peki Allah geleceği bilmiyor mu? İşte bilmiyormuş. İşte bilmiyormuş. Yani hangi gelecek? İmtihan gereği olan. Mucizeler karşısında nasıl tavır gösterecektir? O imtihan gereğidir. Onun için diyor ki, öncekiler yalanladıkları için sana vermedik. Çünkü Resulullah'a da bir mucize verseydi, yalanlasaydılar onları mahvedecekti. Bu defa İslam'ın bize kadar ulaşmasında önünde ciddi sıkıntılar olacaktı. Evet. Bunun, bununla ilgili o kadar, şimdi siz Kur'an-ı Kerim'e bu açıdan bakarsanız gözünüzde Kur'an tamamen farklılaşır. Dininizin ne muhteşem bir din olduğunu görürsünüz. O zaman herkes bu dine inanma gereğini hisseder. Şimdi belki bizi internet üzerinden dinliyorlardır. Viyana'da üniversitede okuyan bir kız fizik e, okuyormuş. Bizim hocaların tamamı dedi ateist. Niye ateist? Çünkü fizikte gördükleri kanunların dinle çatıştığını görüyorlar. Onun için inanmıyor. Dedim sizin hocalarınız Allah'a değil de kiliseye inanmıyordur. Evet dedi o şekilde. <coughs> E şimdi Kur'an-ı Kerim ne diyor? Kur'an-ı Kerim'e göre fizik kanunları neyse Kur'an'ın kanunları da odur değil mi? O zaman siz dini Kur'an'daki gibi anlatırsanız o fizikçiler de aynı şeyi söyler.